Hepinize merhaba çocuklar. Bugünkü masalımızın adı Tilki ile Karga Masalı. Günlerden bir gün kurnaz tilkimizin karnı çok acıkmış. Ormanı gezmiş, dolaşmış ama bir türlü yiyecek bulamamış. En azından uyuyayım da açlığımı unuturum demiş. Uyuyamamış. Bu arada ormanın bir yerinde uçan karga bir köylünün sofrasında büyük bir peynir topağı görmüş. Köylü elini yıkamak için sofradan kalktığı sırada karga hızla gidip peynir topağını aldığı gibi havalanmış. Köylü kargayı fark ettiğinde iş işten çoktan geçmiş. Karga uçmuş, uçmuş, bir pelit ağacına konmuş. Güzelim peynirleri hopur hopur şapur şupur yerken açlıktan başı dönen tilki kargayı görmüş. Elinde kocaman bir peynir parçası, ağzının suyu akmış ve ağacın dibine gitmiş. Tatlı bir dille kargaya şöyle demiş. Selam karga kardeş, seni gökte ararken ağaçta buldum. Bu ne güzel tesadüf. Ben senin gibi kadife sesli birinden şarkı dinlemeyi hayal ederken birden ormanın en güzel, en yumuşak sesli kuşu karşıma çıkıversin. Dostum, o güzel sesinde bana birkaç şarkı söyle de kulağımın pası silinsin. Ormandakiler de böyle bir sesle mest olsun demiş. Karganın bu sözler hoşuna gitmiş ve gururla tüyleri kabarmış. Tilki doğru söylüyor. Benim kadar kim güzel şarkı söyleyebilir ki diye düşünmüş, keyiflenmiş. Sonra güzel sesini tilkiye ve tüm ormana duyurabilmek için gok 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 diye ötmeye başlamış. Başlamış ama ağzındaki bir top peynir de yere düşüvermiş. Karga bir anda yaptığı hatayı fark etmiş ama giden peynir olmuş. Ve giden o güzel peyniri de bizim aç tilkimiz afiyetle mideye indirmiş. Burada da bu masal sona ermiş. Hoşçakalın çocuklar.